Bir tane küçük bir oyunumuz var. Oynayabilir miyiz?
<laughs> Lütfen.
Bir harf gelecek. Ceyda bütün sorularımı o harfle başlayarak cevap verecek. Bu kadar basit.
Ha, okey.
Tamam. Ama hiç basit olmuyor. Yapmaya başlayınca böyle diye böyle yamuluyorsun.
Biraz kafa karışabiliyor.
Elçin, Elçin Hanım değil. Bilmiyoruz ismini. Dur bakayım. <laughs> Dur bakayım ne? E çıkıyormuş değil mi?
Haydi.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu çalışkanlığıyla zirve yaptı. üç farklı proje, üç farklı rol. Yeni sezonda Star T V'nin ekranlarında yer alacak olan dizilerden biri de Çöp Adam. Başrollerini Elçin Sangu ile Engin Altan Düzyatan yer alıyor. Elçin Sangu hayranları da heyecanla yeni dizinin Peri karakterini merakla bekliyor. Elçin Sangu'nun hayranları ünlü oyuncuya Şubat ayında başladığı tiyatro oyunlarıyla tebrik etmiş ve sahneden çıkmasından çok memnun kalmıştı. Şehirde Kimse Yokken isimli oyun ile başarılı bir performansı ortaya koyan Elçin Sangu, kadın ile erkek yüzüne kurgulayan oyun